Kendimiz için yaptığımız video kopterimizi görünüyor herhalde, değil mi? Evet. Çift pilli hale getirdik. İki kartuş var. Görünüyor mu kamerada? Görünüyordur. Alttaki siyah ikinci pil. Şimdi cihazı zorlayacağız. Artık düşerse düşsün. Yani neler yapabildiğini göreceğiz. Stabil modda uçuyorum şu anda. Yani çok hızlı. Bak yükseliyoruz. Alçalıyoruz hızlı bir şekilde. Havada çok soğuk ve çok rüzgarlı. Şöyle bir inip sert kalkalım da.
Bakalım.
Bakalım ne yapıyor. Yani düşme riskini falan göze aldık şu anda cihazın. Hadi bismillah diyelim. Tam gaz kalkacağım. 1, 2, 3. Maşallah var. Şöyle bir şeye bakayım. Şuradan ampere bakıyorum abi, voltaja. Bak çift pil olduğu için hala 15 voltlarda. 3 dakikadır uçuyoruz. Toplamda videoyu geç başlattık. Hava çok rüzgarlı ve çok soğuk. Rüzgara karşı gidiyoruz. 16-17 amper arası akım çekiyor şu anda. Çok çok iyi. Cihaz hala çok sessiz. 215 gram daha ağırlaşmasına rağmen, hatta 215 gram değil, soket, pil yeri falan yaklaşık 270 gram, 300 gram falan daha ağırlaştı ama hala çok sessiz. GPS modunu alalım. Böyle yakından çek istiyorsan bir gimbal yeri, ikinci kamera pil yeri de görünsün. Arkasına bir yer daha yapacağız. Kapatmak için orayı kapak yapılacak. Çift pilli, ister tek pilli kullanabiliriz, ister çift pilli kullanabiliriz. Ses yok ya, maşallah var. Nazar değmesin. Yine bir stabil alacağım, hızla kalkacağım.
5 dakika uçtuk yaklaşık. Maşallah var. Hızlı da inelim. Çok iyi. Gimbal ayarlarını da yaptığımız zaman mükemmel bir şekilde. Böyle de bak gülen birisi gibi görünüyor arkası. USB yeri, ağzı, gözleri, vidalar.
Aynen.
Görüyor musun?
Evet.
<laughs> Dilini çıkarmış böyle değil mi? Sanki de böyle yapıyor, öyle görünüyor. Orayı kırmızıya boyayalım.
Aynen öyle. Tutamaç yeri.
Çok güzel uçuşumuz. Yani çift pille çok tabii daha güvenli oldu. 5,5 dakikayı geçti uçuşumuz. Ekranı net görebiliyor musun?
Evet.
Bak hala voltajımız 19.36-37'lerde ki pili %38 göstermesi biz 3000 mAh'a göre kalibre etmiştik. Onu değiştirmedik. Şu anda 6000 mAh 4S pil var içinde. Aslında bu şu anda daha 37-37 %74 falan pil var hala içinde. %75 pil var. 6 dakika uçtuk ama hala %75 batarya var içinde. Ve bu soğuğa, bu rüzgara rağmen gayet iyi. Video çok uzun olmasın, kapatabilirsin.